Bu bölümde Alev'in bebeği ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşanacak. Alev, hamileliğinin son dönemlerinde beklenmedik bir sağlık sorunu ile karşı karşıya kalacak. Ancak bu olay büyük bir sürprizle sonuçlanacak. Bebekle ilgili bu gelişme tüm aileyi derinden etkileyecek ve en çok Pembe'yi mutlu edecek. Pembe, uzun süredir beklediği torununa kavuşmanın sevincini yaşayacak. Aile bu mutlu haberle bir nebze olsun moral bulacak ve birbirlerine daha da kenetlenecekler. Görkem, Doğa'ya, Kıvılcım'a ve diğer karakterlere zarar vermek için yeni planlar yapmaya devam edecek. Bu bölümde Görkem'in planlarının arkasındaki gerçek nedenler de ortaya çıkacak. Görkem'in geçmişiyle ilgili bilinmeyenler ve onu bu kadar kin dolu yapan olaylar gün yüzüne çıkacak. İzleyiciler, Görkem'in bu kadar nefret dolu olmasının ardındaki sırları öğrenecek ve onun karakterine dair daha derin bir anlayış kazanacaklar. Ömer ve Kıvılcım'ın arasındaki ilişki, Görkem'in müdahaleleriyle sarsılacak. Görkem, Kıvılcım'ın hayatına zarar vermek için sinsi planlar yapacak. Bu bölümde Görkem'in Kıvılcım'a yönelik saldırısı gerçekleşecek ve Kıvılcım bu durumdan dolayı büyük bir üzüntü yaşayacak. Ömer, Kıvılcım'a destek olmaya çalışacak ancak Görkem'in yarattığı hasar büyük olacak. Kıvılcım, hayatındaki bu zorlukla başa çıkmaya çalışırken, Ömer ile olan ilişkisinde de zorlu bir süreç geçirecekler. Görkem, Doğa'ya yönelik düşmanca tavrını sürdürecek. Doğa, Görkem'in tehditlerine rağmen geri adım atmayacak. Bu bölümde, Doğa ve Görkem arasında büyük bir yüzleşme yaşanacak. Görkem, Doğa'nın yaşamında yer alan tüm insanları etkilemeye çalışırken, Doğa onun bu oyununa gelmeyecek ve daha da güçlü bir şekilde karşı koyacak. Görkem, Doğa'nın kararlılığı karşısında şaşkına dönecek ve daha sert hamleler yapmaya karar verecek. Doğa, Görkem'in tehditlerine ve hakaretlerine aldırış etmeden, kendi yolunda emin adımlarla ilerleyecek.